Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün çok hızlı bir şekilde kitaplık düzenleme videosu çekiyorum. Bu korona günlerinde evdeyiz. Evde olunca ne yapıyoruz? Kitaplarımızı boşaltıyoruz. Yeni düzenlemeler yapıyoruz. Şöyle ortalığı bir çeki düzen veriyoruz. Ben de hızlı bir şekilde bu kitaplığımı fırsat bilip tekrar boşalttım ve güzelce bir şekilde tekrar düzenledim. Hadi şimdi gidelim ve hızlı çekim eşliğinde bir kitaplık turu videoma bir göz atalım. Gördüğünüz üzere kitaplık düzenleme videomun sonuna geldim. Kitaplığımı güzelce bir düzenledim. E, ortalığı toparladım diyebilirim. E, umarım keyifli olmuştur. Benim için de eğlenceli bir videoydu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.